Arkadaşlar bugün bir video çekmiştim. Ormandaki zombi kızla bir gün 99 gün kalmaca işte. Oyunun birkaç saat önce girdiğimde güncelleme 12 ilk sabah oyunu ilk sabah olduğunda girdiğimde oyuna 12 saat sonra böyle güncelleme gelecek diyordu. Ve bir tane adamın videosunu görmüştüm böyle yatakta dinlenirken. Adam böyle şu an profildeki gözüken geyiğe benzeyen şu gördüğünüz canavardan bahsediyordu ve gelmiş. Ay çok merak ettim. Bu arada adamın videosunu izlemediyseniz hiç kimse bir güncelleme parti. Aa! Güncelleme partisi. Parti güncellemesi. Evet arkadaşlar bugün ilk defa bunu deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hiç parti deneyememiştim. Aa! Arkadaşlar bu parti güncellemesi aşırı güzel. Ücretsiz şeyler, komik olaylar ve her günde yeni canlandırma veriyormuş. Wow. Hey, ışınlanamadık. Birebir. Beşli meşli falan yap hadi. Hadi bak gitti. Ha girdik girdik. Okey. Mahallede sonra pap. Oh my gosh. Arkadaşlar. Bakın. Party restaurant for free. Arkadaşlar pastalar var. Nam nam nam. Çantama pasta toplayacağım. Pastalar benimdir, okey. Balonlar. Aa şapka var. Hey, bakın arkadaşlar kafamda şapka tak. Disko topu. Aa, oh, ne? Hangi saat gece oldu acaba? Öğrenebilir miyim? Neyse bakın arkadaşlar balonlar var burada. Kafamızda çok tatlı. Arkadaşlar dur, acilen nehire ama aramayacağım. Biliyorum güncellemeyi dedi.
Güncelleme biliyorum dedi. Allah! Çok heyecanlıyım. Ve çok da mutluyum. Arkadaşlar partiye girememiştim. Geçen hafta doldu ya böyle parti etkinliği gibi bir şey. Ama geçen girememiştim. Çok üzülmüştüm. Çok merak etmiştim nasıl bir şey olduğunu. Ve şu an ilk defa parti güncellemesine girdim ve bak kafamda da şapka var. Çok tatlı değil mi? Odun gelmedi. Ay. Baykuş sandım ya şu yanımdan geçeni. Şöyle bir şerefe sodamızı içelim. <clears throat> Narlı. Aman ben niye her şey topluyorum ya? Oo, lav. Dur burada yemeğimi pişirebilir miyim ben? Pişmesi gerekmiyor ama arkadaşlar. Sonunda yere yani lav dökülmüş. Yam yam yam. Uhuhu. Mahallede sonra pap. Evet arkadaşlar, bunu anı olarak ne olur ne olmaz saklayacağım. Çok yani şu an ağlayabilirim. O derece mutluyum. İnşallah siz de girebilirsiniz. Allah'ım ağlamak istiyorum. Oyun dondu diyecektim de düzeldi. Update party. Komik olaylar da olacak demişti. Gidip bakalım şuraya bir. Arkadaşlar bir de böyle sandık falan doğuyordu. Her yerde bildiğime kadar. Kötü ateş böcekleri tamam. Wow, çocuğu buldum ve çocuğu birisi önceden almış. Wow. Ya da Tut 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 tut. Neyse burada da ücretsiz pişmiş yemekler var. Şuradaki şeyleri almayacağım. Çünkü böyle yolda değil açlıkta ölmek üzereyiz. Yani ölüyoruz hatta. Canımız yavaştan azalmaya başlıyor. Allah çok mutluyum. Oyun oynarım. Oha adamda uzaylı şeysi var. Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım. Hayal kurarım. Olur arkadaşlarım. Aa şey büyüdü mü? Harita büyüdü mü? Tamam o zaman ben çocuğu alabilirim. Yürü git kurt. Ben seninle uğraşmak istemiyorum şu an. Ben şu an parti güncellemesinin güzelliğiyle meşgulüm. Bir sürü bitki dikmiş.
Al. Al. Ay çocuğu alamam. Çocuğu alamam. Dur, böyle olmaması gerekiyordu. Çocuğu alamayacağım. Ay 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 ay. Wow, kitaplar düşmüş. Bir şey söyleyeyim. Türkiye'de olsaydı bu olay. Yani burada yan gelip yatmayan yok olmazdır yani. Sandıklar daha hızlı. Yakıt kabı okey, güzel. Oyun oynarım. Nehir üzülür mü acaba ya katılamadım diye. Ama o biliyorum dedi. Tamam o zaman oynamıştır o. Bir bebek kurtarıldı. Günler artık. Ne? Günler üçer üçer artmıyor muydu? Neyse. Al bakalım ateş. <coughs> Oyun oynarım. Ay keklerimi bırak. Keklerim nam. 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 Ha bu kekler bize can da veriyor. İyiymiş. Oo, bizim yalnız girdiğimiz grup güzel ya. Oyun oynarım. 5 tane şeye ihtiyacım var. Var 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 var. Allah'ım şuradaki ev var ya, şu an eve doğru gittiğim ev. Eve doğru gittiğim ev. Oradan böyle bir iyi balta falan çıksa ne kadar mutlu olurum ha. Hayatımda hiç iyi balta kullanmadım çünkü. Okey, burada bir şey yok. Abi ne olur altın maltın olsun ya. Neyse arkadaşlar. Ben sandık açacağım. Oo güzel güzel, okey okey güzel. Şu an bütün pastaları sömüreceğim. Ateş yüze ulaştıysa bana ne? Ateş nerede? Ateş! Ha, okey, oradaymış. Ram pam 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 pam. Boing boing. Okey, bütün pastaları sömürmeye geldim. Ram pam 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 pam. Ram pam. Okey, şimdi kimse pastaları almadan benim pastaları sömürmem gerekiyor arkadaşlar. Oha arkadaşlar, pastaları sömürmüşler. Yok amına koyayım ya. Pastaları sömürmüşler arkadaşlar. Neyse. <coughs> Ram pam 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 pam. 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 Raf Pilani. Raf Pilani. Oyun oynarım. Mat mat oyun. Bu da parti şeyi birazcık fazla. Özellikle şu şey var ya, böyle püsürtülü püsürtülü gibi gözüken şey. O birazcık fazla şey olmuş ya. <coughs> Yalnız yeni karakterim ve yeni adım çok güzel değil mi? Miyav.
Bunu kim yaptı acaba? Bunu kim yaptı? Gerçekten. Şimdi onun hayallerini gerçekleştireceğim. Kim yaptıysa artık hayallerini. Ah! Ücretsiz Kürt. Kürt kulku bir şeyin artık neyse. Ay yerim ben. Şöyle bunu devir. Ki devirme. Tuzağı kur. Şuradaki havucu ye. Mağazadan da şeyi al. Şey, git. Git. Ay yedim yanlışlıkla. Gidip bir daha alayım. Hop. Ram pam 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 hop. Tamam yok ya, bunlar tavşanlardan çıkmıyor değil mi? Şimdi lan bunu birisi mi yaptı diye der. Ben ne olmaz birkaç tane alayım da şimdi ben yerim yanlışlıkla. <laughs> Hop. Gidiyorum, biraz daha var mı bak. Oha, oh my god. Wow. Sadece wow. Sadece OMG demek istiyorum ben şu an. Oyun dondu arkadaşlar. Wow. Ay akrep mi takıldı peşime yine ya. Tamam, akreplere dikkat etmem lazım. Adama yardım edeyim ya. Geberdi, tamam. Şu insan.